Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Cat Mario'nun ikinci bölümüyle karşınızdayım. En son checkpoint'te kalmıştık. Biraz kriz yaşamıştık. O krizleri hala atlatamadım.
Ve yine ben.
Evet ve yine Efe. Yine sen, yine sen. Yine, ya, oh, hayır, hayır. Neden?
No.
Neden? Neyse dur.
Bana mı? Eksi 22.
Vay canına. Of. Yaşasın. Abi videoda çok kasıyor ya.
Aynen.
Şu anda bandicamı kullanıyorum, bırakacağım şunu.
Evet arkadaş.
Sakın ha girme oraya. Koy koy koy. Zıp.
Oo, işte.
Hayır. <laughs> Abi ya.
No.
Dur. Bak her şeyde bir şey diyeceğim. Fail 1. Sen bir şey deme. Şu anda tuşlarım. Neyse. <laughs> Evet. Evet. Abi oynarken konuşamıyorum. Ha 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 ha.
Tuşların yarısı çıktı.
Tak. Yavaş. Sakin. Sakinim. Allah.
Burası böyle yapılıyor.
Sakinim. Sakin, dur. Az bastım.
Oraya atla. Oraya atla.
Yetişmiyor.
Yetişti. Çabuk. Çabuk ol. Bu strese dayanamıyorum.
Hayır. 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 Hayır.
Aa, dayanılmaz stres anı.
Anne. Arkadaşlar en son burada buluta çarpmıştım. Yani siz görmediniz ama bu buluta çarpınca geberiyorsunuz. Bir de böyle sırıtıyor abi bu alttakiler gibi. O yüzden pislik bulut. Bakın arkadaşlar.
Oraya çok dikkat edin.
Arkadaşlar burada da bir tane şey var. Burada da bir bakın, buraya geldiğinizde kafanıza bunlar düşüyor. Videoyu burada bitirsem mi?
Sen oyunu ezbere mi biliyorsun ya?
Yok, videosunu izlemiştim. Oyna. Videoyu burada bitirsem mi ya? Hayır. Arada sırada arkadaşım Efe de konuşuyor. Umarım sesi düzgün geliyordur. Aa! <laughs> Abi. Dur dur.
Olamaz.
Fail 3. Dun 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 dun. Burada tuşları kırıyorum ya.
Tuşların ne suçu var?
Tuşun suçu ne? <laughs> Hayır onu deme sakın ha. Hayır deme sakın ha. Sakın onu deme. Hayır deme. Şu anda şey siz tam duymuyorsunuz ama şu anda o bir şey diyecek, onu demesin. Değil mi arkadaş? Ama kafasındaydı. Fail 4.
Bunun olacağını biliyordum.
Bak tuş kırınca geçiyor oradan, durmadan basınca. <laughs>
Resmi.
Oradan az geç. Yavaş, sakin. Goodbye. Aa, aa şansa bak. Efe çok stresli şu anda, bana öyle diyor. Siz tam duymuyorsunuz. Anne kafam yanıyor. Biraz basılı tut, gitmiyor. Kamil. Dur dur. Ölüşünü izleyelim. Bir dur dur. Bekle bekle, yavaşça şu köşeye geç. Köşeye, köşede. Köşeye böyle bakalım. Dur, eğilemiyor muyuz? Dur, olmuyor. Bir kediydi o. Ufacıktı. Tek suçu yaşamaktı. Ama artık ölü. Aa, aa, aa. Ölmüyor lan.
Ölmeyi bile <laughs> beceremiyorsun.
<laughs> Evet, ölmeyi bile beceremedik. Fail 5. Aa, burada bir tuşa bastım ne? Yok, yokmuş. Neyse. We can. Hayır hayır, saymam ki, saymam, saymıyorum, bir dakika. Hayır, yok.
Abi başta değiliz yani.
Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Siz bir şey görmediniz. Bu fail. Bunu fail. Fail 1. Sil bay. Hay hay.
Ah geçti.
Dın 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 dın.
Çok stresli anlar.
Dur. Konuşma, konuşma. Aa! Dur. Tekrardan.
Kedi.
Tekrardan bir kedi vardı. Bir kedi vardı. 100'e kadar sayardı. Sıfırını attı. 10 kaldı. 1, 2, 5. Bakın havada duracağım size. Du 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 du. Abi havada duruyor ya.
Biz bir sihirbazız.
Aynen.
Ağzına. Ana.
Devam ediyorum. <laughs> Oyna Efe.
Anladım ben.
<laughs> Şey, az önce bir şey oldu, siz boş verin neyse. Fail kaç olduysa artık. Abi lan kulağımdan düşüyor. Dur.
Oğlum saymaya kalksan sayamazsın.
Şeyin fail'ları sayamadık yazacağım. <laughs> Cat Mario fail'ları sayamadık. Ay ama çok kasıyor ya.
Abi videoda değilken böyle hiç olmuyordu yani. Böyle geçiyorduk da yani şimdi nerede ya?
Hepsi video yüzüne.
Nerede?
Ya ben bunu bari seri yapacağım abi. Bunun daha bir sürü bölümü var.
Tamam yap ya. Hepsine ben olmam.
Aa! Uy, ay geçem.
Abi geliyor geliyor.
Abi. Ay. Bunun içine girmeyeceğim. Giriliyor mu bilmiyorum ama denemek istemiyorum. Kaç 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 kaç. Abi kaçamıyor ki. Ya. Allah'ım ya. Abi yok yok. Ölüm 31. <laughs>
Ondan önce 3 kez daha ölmüştük.
Şey 31'i şey boş ver. Tamam, devam <laughs> ediyoruz. Abi ya cenabetlik adamız yemin ederim. Sakin.
Lan.
Ben bunu bütün bölümlerimi bitireceğim arkadaşım. Sinir oldum. Hadi be. Dikkat et. Yavaş yavaş. Ya direkt içine atladın ya. <laughs> Bak.
Abi tuşları karıştırmanın en müthiş anıydı bu.
Tekrardan. Bir kedi vardı. <laughs> O 100'e kadar sayardı. Sıfırını attı. 10 kaldı. Abi orayı çok kötü.
Ama kaptan olmayı başaramadı.
Orayı çok kötü yapmışlar ya. Orayı hiç sevmedim.
Abi fail'ların oyunu yaz.
Hayır hayır hayır. Dur saymıyoruz.
Abi ya fail'ların oyunu yaz buna ya.
Fail'ları sayamadık yazacağım.
Fail'ların oyunu yaz. Sayılmaz fail'lar yaz.
We can. Çok yaklaşma oğlum, şey oluyor, cızırtı oluyor. Anne kafam yanıyor.
Ben mikrofonun içine giriyorum bazen.
Evet evet uçtum. Abi bir de şey oluyor. Şey konuşuyorum ya, oyun oynadığım için konsantre oluyorum. Konuşamıyorum. Şimdi dur. Ben sustum. Bekle.
Çok stresli anlar.
Tın tın tın. Kaç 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 kaç.
Evet, kaçmayı başardık.
Yani, ay bak buradan sonrası bitiyor bak, burada da çok kötü bir fail var. Uy. Yani fail olmayacağım da. Bak burada ne var biliyor musun? En gıcık kaptığım şey var burada. Bak şimdi. Bak gördün mü ne çıkıyor oradan. Allah belanı, öldük. Öldük bakın şimdi. Çok acı bir şey. Burada hiçbir kontrol yapamıyoruz. Ve ağzımıza ediyorlar. Orada bir şey geçiyor. Orada yapmamız gerekeni ben şey yapacağım. Al sıra sende. Orada hiç direğin ya bir şey yaptıktan sonra geçebiliyoruz orayı. Yok başka türlü geçilmiyor. Çünkü oradan direkten sonrasını siz kontrol etmiyorsunuz. Yine geber geber. Bir kedi <laughs> vardı ona. Geber lan artık. Abi sen hep oraya düşüyorsun ya. Fail. 35.
Abi beni çok sevdi ya.
Aa! Aa!
Aha.
Dur dur şurada durmak istiyorum. Du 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 du. Ama bakın şey en azından havada durabiliyorum.
Büyülü çocuk.
Havada durabiliyorum. Havada durabiliyorum. Dur bütün hepsini topladım.
Altın kombosu.
Öldük. Oyna. Abi ya. Çok gıcık kaptım bu oyuna. Ya bak o son yere gelelim bir, ben yapacağım orayı. Ama abi orası çok feci zor. Orada dur dur sakin. Yavaş. Sakin sakin. Bir daha bak. Orada az zıpla, az bir şey ileri git dur. Lan oğlum ne yapıyorsun? Neyin peşindesin?
Oyun yani ben de ne yaptığımı bilmiyorum.
Ne yaptığımı bilmiyor. Ya biraz hep 10 dakika 10 dakika olacak zaten videolar kısa kısa.
Oğlum zıplamıyor.
Bunu 5 bölüm falan yaparım ben ya. Zıpla. Tamam.
Okey.
Bunu son sen oyna. Kamil ya. Dur.
Ya hep yanlış tuşu karıştırıyorum ya.
Abi zıplama yerine ileri gitmeye basıyorsun hep. Şimdi ben de son kez oynayayım.
Evet ya.
Ondan sonra videoyu bitireceğim.
Çabuk oyna. Fail ol.
Aa, niye fail olayım, bana ne?
Fail'ların çocuğu ol.
Hayır. Evet arkadaşlar, bugünler bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Başlarım böyle oyuna. Hoşçakalın.